Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda söz verdiğim gibi size İstanbul'daki bahçeli evimizi gezdireceğim. Bahçemiz çok güzel. Şöyle bir demir kapıdan giriyoruz arkadaşlar evimizin bahçesine. Burası iki katlı müstakil bir ev. Bu da bizim meşhur cipsimiz biliyorsunuz. Top oynamak istiyor şu an kendisi. Onunla birazcık şöyle bir tane vuralım ve bahçemizi gezmeye devam edelim. Buralara sardunya ektim arkadaşlar. Burada bir tane dut ağacımız var. Onu budadık. Biraz yaprakları kötü olmuştu. Onu budadık. Burada Arap Yasemini ben ektim bunu. Yoktu. Bu duvarın dip tarafı boyanacak arkadaşlar. Burası buradan böyle boyanacak. Beyaza boyayacağız burayı daha sonra. Duvarın dibine de böğürtlenler vardı. Onları budadık. İki kök bıraktık sadece. Burada fındığımız var. İki tane fındık ağacımız ve burada da küçük bir tane limon ağacımız var. Ve duvarın dibine ben çiçekler ektim. Sardunyalar ektim. Burada güzel bir tane limon ağacımız var. Limonlarını koparıp kullanıyoruz. Epey de limonu var üzerinde. Ceviz ağacımız var. Ceviz ağacımızdan bu sene hiç ceviz yemedik. 3-4 tane vardı. Onlar da ya düştü ya da kargalar aldı, bilmiyorum. Buraları da arkadaşlar. Şurada bir tane incir vardı duvarın dibinde. Onu oradan buraya taşıdım fideyi. İnşallah tutar. Burada bir tane asmamız var. Garajımız var. Garajın önündeki bu asmamızda budanması gerekiyor. Çünkü bu sene çok verimli olmadı. Üzümleri çok küçüktü. Artık yaşlanmış. Bunun bir budanması gerekiyor. Yine buralara sardunya ektim ben. Cipsi. Burada kendiliğinden arkadaşlar bunlar çıkmış. Bunları ben topluyorum. Pişiriyorum. Çok güzel oluyor gerçekten. Ama şu an adını hatırlayamadım. Burada çeşmemiz var ve incir ağaçları var. Bunlar kendiliğinden çıkmış. Onlar oradan çıkartılacak. Biliyorsunuz evin temelinde çok iyi değil incir ağacı olması.
Burada baharda ektiğim biberlerim var. Buradan böyle ekmiştim bunları ama çok fazla tutmadı. Çünkü burası çok fazla güneş almıyor. Yine de biraz yedik. Yani çok verimli olmasa da hala üzerinde çiçekleri var bakın. Ama biraz 3-5 tane yedik. Bir dahaki sefere daha farklı bir yere ekeceğim bunları. Çeri domateslerimiz vardı. Onları şu an söktüm, göremiyorsunuz. Burada maydanozlarım var. Sadece 3-4 sap çıkabildi maalesef. Çünkü toprak senelerdir ekilip biçilmediği için, burası da tam güneş görmediği, gölgede kaldığı için olmadı. Şu duvarın dip tarafına da akşam sefası ektim ben. Tohumlarını toplamıştım sağdan soldan gördüğüm yerlerden. Bir sarı bir pembe, bir sarı bir pembe olarak attım oraya. İnşallah çıkacak. Geçen sene pembe vardı sadece. Bu sene çoğalttım. Böyle güzel bir çiçeğimiz var burada. Beyaz açıyor. Böyle bir çiçeğimiz var. Bunlar kendileri vardı zaten burada daha önceden. Ön bahçemiz bu şekilde arkadaşlar. Bu da benim en çok sevdiğim meyvelerden biri olan cennet hurması. Trabzon hurması diyorlar. Cennet meyvesi diyorlar. Çok seviyorum. Şansımıza da bahçemizde bu ağaç var. Burada da aloe veram var ve süs biberim var. Aloe veram burayı çok sevdi. Bir de ben aloe veramın üzerine içine pardon toprağına muz kabuğu gömmüştüm. Böylece coştu arkadaşlar. Burada yine kaktüsüm var. Bu prenses çamı. Marul ektim. Saksıda marul olur mu diyebilirsiniz. Mecburen saksıya ektim. Çünkü bahçeye ektiklerimin hepsini salyangozlar yedi. Yoksa buraya ekmiştim bakın şu köşeye. Şurada aslında tam burada marul ektim. Hem de 2 kere ektim. Yani 4 tane bir ektim, 2 tane bir ektim. Ama hepsini maalesef salyangozlar yedi. O yüzden mecburen saksıya ekmek zorunda kaldım. Burada da ıspanak pişirmiştim. Onun köklerini kestim ama atmamıştım. Toprağa gömmüştüm. Onlar tuttu sanırım. Yani sararmadılar, çürümediler. Sanırım tuttular. Birkaç gün içinde daha çok belli olur tutup tutmadıkları. Burada da lahanalarım var. Kara lahana tohumu attım arkadaşlar buraya. Minik minik patlamaya başladılar.
Görüyorsunuz toprak ne kadar çakıllı. Bakın nasıl toprağı kaldırmış tohumlar, çatlatmışlar ve alttan kabartmışlar toprağı. Ama çok çakıllı. Bu toprağı gömmek için, dökmek için daha doğrusu kompost yapıyorum. Onu da ayrı bir videoda nasıl kompost gübre yapılır paylaşacağım. Yazın biz yediğimiz her şeyi, balkonda yediğimiz her şeyin, çekirdeğe atılabilecek her şeyi bahçeye fırlatmıştık arkadaşlar. Burada da üzüm çıkmış. Bu da benim yazın başında, baharda attığım akşam sefalarından sarı olan. Onun hep tohumlarını toplayıp toplayıp dediğim gibi, biraz önce gösterdiğim gibi yan tarafa attım hepsinin tohumlarını. İnşallah çıkacak. Buraya da sarımsak, soğan, patates sepetindeki filizlenmeye başlayan sarımsakları ekmiştim. Onlar çıktı. Şurada da şu taşların olduğu yerde de nane var arkadaşlar. Nane gömdüm oraya. Bahçede bir yerde kendiliğinden çıkmıştı. Birazını bu tarafa gömdüm onun kesip. Kaktüslerimi buraya ektim. Saksıdaydı onlar daha önce. Onları buraya ektim. Bu diğer çiçekler, bitkiler burada vardı zaten. Her yerde semizotu var. Yazın 3-4 kere semizotlarını toplayıp kullandım arkadaşlar. Yedik yani. Epey bir semizotumuz vardı. Yine burada sardunyalarımız var. Ve burası da artık evimizin girişi. Bu siyah kapı benim küçük depom, RDM. Ve burası da evimizin balkonu. Bütün yaz buradaydık. Yazı hep burada geçirdik. Hiç içeri girmedik inanın. Çok güzel oluyor burası. Aşırı güneş de almıyor. Burada da maydanozlarım var. Şöyle maydanozlarıma kenarı ipli bir tane poşetten bir örtü diktim. Kapatıyorum. Bunlar taze soğanlarım. Burası da balkonumuzun yan tarafı. Burada da kombimiz, işte kovalarımız, viledalarımız vesaire duruyor.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bahçemizi beğenmişsinizdir. Tabii ki sizlerden gelecek fikirlere de çok ihtiyacımız var. Her zaman olduğu gibi değerli yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.